Geography vocabulary. Geography vocabulary. Beach, beach, sahil. Cliff, cliff, uçurum. Coast, coast, sahil. Forest, forest, orman. Lake, lake, göl. Ocean, ocean, okyanus. Mountains, mountains, dağlar. Hill, hill, tepe. River, river, nehir. Soil, soil, toprak. Valley, valley, vadi. Vegetation, vegetation, bitki örtüsü. Beauty, beauty. Beauty tanık tepe arkadaşlar. Ee, bu bir yapı. Yani yeryüzünde kayaların dik olarak oluşturduğu bir tepele Şahit Tepe ya da Tanık Tepe deniliyor. Beauty. Island, island, ada. Desert, desert, çöl. Volcano, volcano, yanardağ.
Amen.